Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz gibi bugün çok efsane serilerimizden olan Mega Kasis'le karşınızdayım. Fakat bugünkü Mega Kasis çok farklı çünkü ilk Mega Kasis haritamda yapıyorum. İlk bölümlerden, böyle bayağı eski bölümlerden. Yaklaşık bir yıldır falan bu haritaya hatta girmiyordum. Bayağı özlemişim açıkçası. Girdim, dedim ki ulan bu haritada ne yapsam diye böyle bir kanala baktım. Ben bu haritada ne yapıyorum diye düşündüm. Bu haritada iki tane seri yapıyorduk. Bir eve çarpan arabalar, bir de Mega Kasis yapmışız ve ilk bölüm gerçekten çok güzel, çok büyük bir destek görmüş. Umarım bu videoda böyle güzel bir destek görür. Hatta şöyle diyeyim, ilk günden 5000 like'a yakın bir destek görmüş ilk bölüm. Vay be dedim. Neyse, olayı bilmen için ufaktan özet geçmek gerekirse buradaki gördüğünüz tam 12 tane arabayı şuradaki gördüğünüz. Önce şu teste bak. Ufaktan ufaktan böyle dağcıklar, tepecikler var. Buradan gidecek, tamam mı? Sonra şurada birinci seviye. Bu ikinci seviye, bu üçüncü seviye, bu dördüncü seviye ve şu beşinci seviyeden geçecek. En sonunda ufaktan da şöyle tatlış bir tatlış yan yatma. Böyle hafif de arabayı yan yatıracağız. Bakalım ne olacak? Kaç tane araba nasıl geçecek? Kaça kadar geçebilecek? Bunları test edeceğiz ama ben şurada bir tane arabayı denedim. Hatta şöyle diyeyim, en güçlü arabalarından bir tanesini denedim. Hüseyin Sayın arabamızın ilk arabayı denedim ufaktan. Abi o böyle zorlandıysa demek ki çoğu araba kalacak. Çünkü o arabanın, bu araba işte Bronco, Hüseyin Sayın kardeşimin arabası. Çok güçlü bir araba. Gerçekten üst düzey bir araba. Bakalım neler yapacak diyorum ve çok konuştuğum için hemen başlıyorum. Bayağı konuştum ya. Oo, bir dakika boyunca konuşmuş ama özlemişim. Bu bölümde şöyle iki şey dikkat edeceğiz. Bir, hasar almamaya çalışacağız. Hızlı gitmemek yani gerekiyor. Çünkü çok hızlı girirse evet çok rahat bir şekilde girer ama bu sefer altına sürteceği için biraz sıkıntı olacağı için böyle bir şey yapayım dedim. Dostlar normalde mega çukur yapıyorduk. Bu da onun mega kasis versiyonu ama ilklerden aga. Nostalji tadından. Bunu herkes hatırlamaz. Ama bu bölümü hatırlayanlar bir söylesin bakayım. Mega kasis asıl bu. İlk bizim kasisler böyleydi işte ya. İlk kasisler öyle aga. Vay be. Yapıştır bakayım. Aha. Ulan burada kalmayacaksın. Diğerinde kalacaksın. Burada değil. Yürü. Hadi lan. Dur bakayım. Arkaya tış sadece yapayım bir. Öyle bir zorlayayım. Arkaya yük vereyim. Hiç çıkmıyor. Al dörde. Ön kaldıracak utanmaz. Hadi lan. Hadi. Teker bir sağ bir sol bir sağ bir sol. Diferansiyel kilidi olmayınca böyle oluyor. Diferansiyel kilitlese gider de. Dur. Biraz daha geriden yapıştır dayı oğlum. Çok hızlı girdim bak. Hızlı girersen çıkar tabii yani. Hızlı girmeyeceğiz burada. Yalnız eğimi gördüm. Eğimi yüzde kaça kadar çıktı bak. %50'ye yakın eğim. Oha, %49. %50 yapmışım lan neredeyse. Vay arkadaş, bayağı dik yapmışım. <laughs> Bakalım çıkabilecek mi? Buralardan çıkacak araba sayısı çok az ya. Ama bir dakika, şunu bir L'ye alıp öyle deneyeceğim. H'de çıkamıyor. Neden? Vites değiştirmeye gerekiyor. Bakalım H'de. Hadi lan.
Vay arkadaş, şurada hızlı bir şekilde gelse. Lan dur, vites nasıl kalsa aldı kendini. Bak böyle hızlı gelse çıkar ama her türlü çıkar. Bu çıkar ama. Bazı araba var da onlar çıkamaz. Yalnız az kaldı arabanın burnu yere sürtüyordu. Okumadı sürttü şey oldu deriz. Burnu sürtsün. Öyle bir şey deriz. Neyse araba çok yan yattı. Korktum lan ama bak bir şey diyeceğim. Burada çoğu araba yan yatacağına adım kadar eminim. Burası öyle çok şey değil yani. Bayağı dik şurası yan olarak. Yüzde kaça kadar eğim veriyor hatta onu da bakacağım bir dakika. Bakın şu çizgiyi hesap alalım, tamam mı? Yan yattı. <laughs> Ulan dur lan, geçmiştin daha dedim. Şimdiye yan yattı. Aha kafası çıktı arabanın. Üstü açıldı, hava alsın araba. Neyse geç. Bir sonraki aracımız Alfa Romeo Stelvio. Bunu yapmış mıyım yapmamış mıyım? Unuttum bakmaya açıkçası, yalan söylemeyeceğim. Bayağı oldu çünkü yapalı. Yalnız arabanın biz her zamanki gibi sesi galiba ayarlamamışız. Biraz ses az geliyor. İnşallah size arabanın sesi yokmuş. <laughs> Arabanın sesi yokmuş. Vay arkadaş az kaldı devriliyorduk şöyle. Allah. Boom. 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 Aha hasar almayacağız dedik. Araba ön tampon gitti, hadi geçmiş olsun. Şimdiden ilk şeyi verdik. Aga işte bu alçak arabanın kötü yanları bu. Aga sıvı dedim biraz zıp hava, oha burnu sürttü. <laughs> Bayağı sürttü. Bu araba gitmez aga. Bu tampon falan çıkartır. Niyetimiz tampon çıkartmadan gitmek. Bakalım son zamanları tamponun. Biraz daha zorlasak çıkacak kesin. Bak şuradan bir tek kalkar bak. Bu araba kalkar. Biliyor musun? Bu buradan kalkabilecek tek araba diyebilirim belki de. Hadi lan. O kadar övdüm seni. Lan hadi lan. Oğlum ben seni biliyorum, sen çok güçlü bir arabasın. <laughs> Yapma koçum. Daha 2 gün önce nasıl gittiğini sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Vay arkadaş arabaya gider dedik. Her zamanki maşallah dediğimiz araba yolda kalıyor. Bizde böyle aga. Bizde maşallah edition var. Hadi lan. Eyvah. Araba resmen kaldı. Nasıl gideceğiz? <laughs> Tamponu biraz daha zorlasam çıkacak. Hadi hacım. Yürü. Egzoz patlatmayı boş ver. Ya deli gibi şey yapıyor. Niye bu duman çıkıyor? Araba gitmiyor beyler. Galiba debriyajı yaktık. Bir şeyler oldu ama araba bozuldu. Geçmiş olsun. Araba hiçbir şey yapmadım ama kendi kendine bozuldu. Yapacak bir şey yok. Kal burada. Geçemedin dayıoğlu. Vallahi geçemedin. Oysa çok ümidim vardı seni. Vay arkadaş. Geçer dedim, araba geçmedi. Ve Q7. Dostlarım aslında çok eskiden ilk bölümlerde Q7 yapmıştım ama eski bir Q7 yapmıştım. Bu taze çıtır bir Q7. Bunu da araya koyayım dedim. Neden? Koydum yani. Güzel araba çünkü. Q7 abi. Kocaman araba. Yalansa doğru da chat. Bir de şey söyleyeyim bakayım. Fan sesi geliyor mu gelmiyor mu? Bir vantilatör çözdüm. Bayağı o da sıcak ama o da pek bir şey kendine hayrı yok. Eğer size ses geliyorsa vantilatör sesi bu bölümde onu yazın bana da ona göre bir dahakine açmayayım vantilatörü. Abi çok sıcak ya. Vallahi çok sıcak. Vallahi çok rahat bir şekilde gidiyor şu an Q7. Biraz ön tamponu vurmuş ama olur öyle. Çok kadar da olur. Bir şey diyeyim, çok rahat gidiyor lan. Vallahi bu kadar rahat gitmesini beklemedim. Dur bakayım buradan kalkar mı?
Oha. Abi Q7 farkı ya. Quadro farkı, anlatabiliyor muyum? Abi bir araba oyunda da böyle güzel olur mu ya? Çok iyi lan. Çıkar mı? Hadi lan, çıkmadı. Vay arkadaş. Dur. Şöyle. Allah, çıkmadı. Hadi dayı oğlum. Yapıştır, bu sefer çıkarsın. Hızlı geldim bu sefer. Hadi Allah, resmen kal. Oha, arabanın altı çarptı lan. Lan kaldığı yere bak. Dur sport alak. Hadi dayıcım. Hadi hadi aslanım. Hadi akıllı şanzımanın var senin. Gitmen lazım. Vay arkadaş, arabanın altı vurdu ya. Böyle bir şey olmaz. Şimdi biz buradan biraz da hızlı gelsek nasıl yaparız? Gaza bir abanalım şöyle sportla. Hadi lan çapraz çıksak. Aha, askıda kalır. Harbi misin sen ya? Hadi lan. Vay arkadaş, kaldığı yere bak ya. Dörtleri yaktı, dur. El freni çekerken iyi başlıyor. Abo. <laughs> Fazla iyi gitti la. Yani o fazla iyi gitmedi aslında. Umduğum gibi olmadı abi. Buradan çıkar diye düşünüyordum ama olmadı. Neyse olsun. İyisin. İyisin. Köfte. BMW X1. Enes miydi lan bu? Enes'e mi vermiştik biz bunu? Kime vermiş? BMW 1 Enes'ti. Bu kimindi lan? Bunu biri istiyordu sürekli ama artık istemiyor doğrusu. Kimi de hatırlamıyorum. Ama bunu sürekli bir isteyen biri vardı ya, hatırlıyorum onu. Ama bu aralar istemiyor, o yüzden hatırlamıyorum. Nasıl hatırlamıyorum? <laughs> Yürü bakayım aslanım. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Ha. Koçum benim be. İlkten güzel. Atla buradan da. Rahat bir geçiş. Ön tampon kırılması hiçbir şey olmaz. Ufak ufak sürtüyor ama olur o kadar. Arabanın sesi çok az, bu yüzden ses gelmiyor size. Ulan burada kalmazsın diyecektim yani. Eğer burada kalsa zaten bitmişsin sen. Şimdi şurada bir sıfırdan kalkmaya çalışacağım. Burada hepsini öyle yapacağım. Bir sonraki çok zor olduğu için buradan deneyeceğim. Şöyle bir kalkma deneyeceğim. Bakın gidecek mi? Abi çok rahat bir şekilde gitti ya. Hiçbir zorlanmaz bir araba. Tamponu sürte sürte gidiyor. Bakayım burada kalkacak mı? Şöyle bir yavaşlayayım. Hadi dayıcım lan, kalkarsın. Aslansın sen. Yalnız bir şey diyeceğim. Ekrandaki sarı ışığı görüyor musun? Patinaj engelleyici. Pati atıyor diyor araba. Pati atıyor. Şunu sport alıp bir de deneyeceğim. Hadi lan. Lan yürü.
Hadi. Abi bu da mı aynı şeyden kaldı? Çapraz deneyeceğim bir dakika, bir dakika. Sakin. Oha oha oha, devrilecek araba. Yürü. Şimdi siz şehir sulusunuz, tamam mı? Sizle zaten büyük iddialar oynamıyorum ama gene bir çabanız olsun yani. Hadi. Hadi aslanım. Kaldı. Geçmiş olsun. Neyse olsun. Olur böyle şeyler be. Küçük olan. <laughs> Büyük değilsin, sizin altınız yere yakın. O yüzden kızmıyorum size. Ama şu Alfa Romeo'yu da buraya görmek isterdim yani. O oraya geçseydi iyiydi. Kal bakın burada şimdi şöyle yan yana. Abi kardeş takılın burada, tamam mı? Tamam. Şimdi bunun geçmesi lazım. Hepsi neden kocaman araba? Sesi de duyuyorsun zaten. Ya daha ne yapsın bir araba? Bir arabanın yapabileceği bütün her şey var bu arabada şu an. Yerden yüksek. Lastikleri kocaman. Motoru güçlü. Benzini full. Bakımları yapılmış. Daha ne olsun ya, süspansiyon çok iyi değil mi ya? Vallahi süspansiyon çok hoşuma gitti. Abi çok iyi ya. Dur buradan kalkar mı? Oha çok rahat kalkıyor, bir dakika. Şuradan dik yerden kalkarım bakacağım. Abi Chevrolet. Kalkar. Oradan rahat geç. Bir de burada deneyeceğim. Dur bakayım. Dur bakayım burada. Dur bir dur dur. Oğlum bir dur lan. Ver gazı. Burada ver gazı. Hadi. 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 Az kaldı. Oha. Çok dik gel. Oha. Oha. Nasıl geçtin lan sen? Oha. Çok iyi lan. Vay arkadaş. Başarılı. Çok başarılı. Geç. Aa, Yiğit'in arabası. Ne zamandır görmüyoruz. Köftelerin arabası. <laughs> Az kadroyu köfte diyoruz biliyorsunuz. Biz de öyle. Allah. Böyle. Oy. Oh. <laughs> Bu burada kaldı ya. Sanki biraz şey olacak. Sıkıntı yaşayacağız gibi be. Ha? Bu suva mı giriyor bu arada? Onu da bilmiyorum da koydum valla. Valla. Şu anlık gidiyor. Evet, ilk sıkıntı yaşayacağımız yere geldik. Şuradan kalkarım bakalım. Bu kalkmaz gibime geliyor ya. Şimdi 4x4 değil ya. Sadece ön çeker çok şeker olduğu için burada kaldı. Geçmiş olsun. Hadi lan. Oğlum bu kadar işte değil yani ha. Kapatıp bir gazlasak.
Yok aga. Alfa Romeo ile kardeş kardeş takılsın burada. Geç. Nihat. Köfte Nihat. Hadi bakayım, ne zamandır görmüyoruz seni sahalarda. Hadi bakayım. Şöyle bir göstereyim seni sahalarda. Bir boy gösterisi yap. Bu minik bir araba ama minik olduğuna bakmayın. Biraz böyle cengaverdir. 1.0 motoru vardır ama 4 çeker galiba diye hatırlıyorum. 4 çeker miydi lan? Yok. Sadece ön çekermiş. Tüh. 4 çeker olsa biraz iddia ederdik de ön çeker <laughs> burada kaldı. Nihat ne yapma Nihat. Nihat. Hadi şuradan vur gazı. Vur gazı. Hadi. Aslansın sen, koçumsun sen. Ulan sen aklına koyduğun her şeyi yaparsın. Of çok sıcak oldu. Gidersin sen koçum. Rahat bir şey. Buradan geç bir zahmet. Bundan geçen mini arabaya araba demiyor zaten. Buradan da geçersin çok rahat. Ama burası biraz senin için sıkıntılı be. Ha? Ver gazı bakayım. ESP'yi kapatayım dur. Kapattım. Hadi aslanım. Geçersin. Geçmedi. Bir dakika. Arka arka dedim bir de geri geri böyle. Merak etme. Eğer bunu denersem şey dedim. Yiğit'i de deneyeceğim. Çıkarsa. Aa. Bırakın gitmeye niyet bile etmiyor. Yok abi hiç. Sıfır. Kilitlendi kaldı araba. Neyse yapacak bir şey yok. Geç buraya kalk köşede. Şimdi dedeler geldik. Efsaneler burada şimdi bak aga. Buradan şu 4 arabada geçmesi lazım normal şartlarda değil mi yani? Kocaman. Mesela burada ne var? Ram var. Muhtarın F150'si var. Eski kasası. Bu kimsenin ama bu komutanımızın arabası var. Burada Honda CR-V var. Bunu bir arkadaşımız istiyordu, adını unuttum şu anda aklıma gelmiyor. Daha demek ki tam istememişim. Şimdi şunun sesini duyuyorsunuz değil mi? Daha ne olsun yani? Bu gitmeyecek de gidecek abi. Ulan motor bir dakika. Gazla freni aynı anda bastım diye motor işareti yani. Ne alaka ya? Abi bundan da motor işareti. Oha. Egzoza bak yalnız. Kocaman. Vallahi hiç bana mısın demeden gitmeni bekliyoruz açıkçası. Burada eğer bir takılırsan bir daha seni videolarda göstermem. Bırak videoları. Bilgisayardan silerim. Hatta linkini Discord'da paylaşır. Mod sitesinden de silerim. <laughs> Sildiririm o derece. Çok rahat bir şekilde gideceksin diye tahmin ediyorum. Yani kocaman arabasın ya. Şuradan dur bakayım kalkar mı?
Oha. Ha bu gider de. Bunun biraz motoru sıkıntılı gibi. Oha. Yuh. <laughs> Bu ne abi? Sen nesin ya? Abo. Bir zahmet ama ya. Sesinden dedim ama değil mi? Sesini dedim yani bak. Burada bir şey geliyor dedim. Geldi. Vallahi muhtarım bu arabanın gitmesini istemiyorum. Yani düşünmüyorum. Diğer F150 yapsaydık o giderdi ama onu yapmışızdır diye tahmin ediyorum. Bir de bunu yapak dedim. Bakalım bu ne yapacak. Oh, rahat bir şekilde gider bu da tahminimce ama. Yok ya bu gitmez. Bunun motoru küçük. Öbür F150'nin gider yani asıl F150 var ya böyle aga olan. <laughs> O gider de bu biraz şey öyle hani düşündürüyor. Dur bakayım. Oh bir dakika 4x4 al. Yani muhtar abi bu. Kolay mı? Her yerden gidecek. Ver gözü. Oha. Bir dakika gel geri. Hadi lan. Dur. Yavaşça. Abi bu çok rahat çıktı ya. Bunu şuradan çapraz bir şekilde vurursak. Diferansiyeli kilitleyeceğim abi. Bu muhtar her türlü hile yaparım. Ulan diferansiyeli kilitledik gitmedi araba. Ne alaka? Normalde giden araba diferansiyel. Allah Allah. <laughs> İki kere çıktı diferansiyel. Ne alaka lan? Diferansiyeli kilitledik de niye gitmemiş olabilir ki yani? Şuradan çapraz bir şekilde geçeyim de. Dedim ama. Abi o dörtlü geçmesi lazım buradan yani. O yüzden en sona koydum yani. Geçmezse sıkıntı. Harbiden büyük sıkıntı çıkar yani. Kocaman arabasın ulan. Yüzünüze tükürürüm ulan. <laughs> Bak senin de geçmen lazım dostum. Sen de büyüksün yani. Kocaman arabasın değil mi? Yalansa doğru da chat. Geçmesi gerekmiyor mu? Bak bağırıyor bir de. Freni tutmuyor bir de öyle bir şey var. Bu Toyota mıydı? Toyota'ydı değil mi? Bunu hep unutuyorum ya. Göktuğ bana en az bunu 50 kere yazmıştır. Ben her seferinde unutuyorum bunu ya. Olsun. Bir daha yazar. <laughs> Dur bakayım. Burada şöyle dikine dursa. Ana resmen kalkmadı. Oha. Diferansiyelde kitle.
Sen ciddi misin? Ha. Buradan çıktın. Kim şey yazacak olacak abi, bunda diferansiyel kilitleniyor, öbürlerine kilitleme olanı yok çünkü ayarı. Bunlar elektronik diferansiyel. Hadi. Hadi lan. Ana gitmiyor lan resmen. Güvendiğim dağlara farlarımı dört teker sarıyor. Dört teker sararak yan tarafa geldi. Geçmiş olsun. Resmen gidemedi ya. Ben şaşkın. Harbi ben şaşkın. Beklemiyordum. Açıkçası bu arabanın her tarafı geçeceği hakkında iddiaya bile girebilirdim. Ama demek ki öyle değilmiş. Komutanımın arabası, komutanım. Bakalım ne yapacak komutanımın arabası. O zaman da görmüyoruz sağlarda, özlemişiz komutanın arabasını. Bunda roleplay mi ne yapacaktık? Sözümüz var ama yapamıyoruz. Uyduracağız bir şey inşallah en yakın zamanda. Allah şöyle çapraz çapraz bir o yana bir bu yana sallan. Evir çevir kıvır çevir sallan. Fazla sallan. <laughs> Ulan şurada 44 yazıyor. Ha 4x4. <laughs> Abi 44 Malatya plaka yani, her taraf yerimiz belli olsun aga. Bakayım 4x2'de çıkar mı buradan? Çıkmadı. 4x4'ü alalım. Lan gelsene geri. Oha. Sen ciddi olamazsın. Komutan senin araba ölmüş ya. Lan yürü. Sen ciddi olamazsın ya. Hadi. Debriyajı yaktı. Abi bu nasıl çıkmaz? Ana. Resmen çıkmadı lan. Vay arkadaş. CRV yürü lan. Şimdi komutanın yanından sen geçersin aslanım. Oha. Komutan arabası çıkmadı. Oğlum çok değişik şeyler oluyor ha. Vallahi F150 kalır dedim. Küçük boyu diye. Öbürleri geçer dedim. Onlar kaldı, o geçti. Vay arkadaş. Şunun arabanın içine bak be. Kalite ya. Yemin ederim çok kaliteli bir araba. Allah. Bir de bu geçiyormuş şimdi. Komutanı geçemedi yerde. Geçersin lan aslanım. Hadi hadi. Aha <laughs> geçti lan. Harbiden geçti. Hadi burayı da geç bakayım. Ver gazı. Ver gazı. Hiç ses sedası yok. Bir şey yok. Bu ne böyle ses sessiz gidiyor. 4 çeker mi? Yok, sporta alsak. Hatta DS komple kapatsak. Hadi lan.
Sanki bin ihtimal diyecektim. Çıkmaz. Biraz hızlı gelsem şuradan kaptırsam. Bakayım. Yukarı çıkana kadar ölüyor. Aa, çıkmıyor. 4x4. İş görmedi. Vay arkadaş. Çok sıcak oldu ya. Bir göstereyim. Geçen araba sayısı 4. Ama hepsi ulan hepsi de baba yiğit geçmiş. Yani 3 tane SUV, bir tane pardon 3 tane pick-up, bir tane SUV geçmiş. Kalan araba sayısı 8. Vallahi şu çok şaşırttı benim bu komutan arabası. Hepsini geçer diye düşünüyordum. Şu da beni şaşırttı. Hadi bunlar yere yakın diye bin ihtimal zor dedim ama o ikisi beni çok şaşırttı. Neyse dostlar, bir adet daha mega kasis videosu bitsin böylece. Kendinize iyi bakın, görüşmek hoşçakalın. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma destek abone olmayı unutmayın. Ben çok eğlendim. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Bu seriyi devam ettirelim mi? Burada ufak tefek yani. Önce bütün SUV'ları bitirdikten sonra normal arabaları da yapalım mı? Bunları da yorumlarda yazarsınız. Ben de duruma göre güncellerim. Bir şeyler yapmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın, görüşmek hoşçakalın. Çok sıcak. Vallahi yanıyor.